Merhabalar. Adalet TV, Gebze TV ortak yayınına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Kocaeli'nin Gebze bölgesinde bulunan ve uluslararası pazarda ihracat danışmanlığı veren ASB İhracat ve İthalat ve Danışmanlık Şirketi'nin kurucusu Aykut Baş. Aykut Bey ile birlikteyiz. Aykut Bey, bize birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba. Aykut Baş, Rize İkizdere doğumluyum. Kocaeli Gebze bölgesinde hizmet veriyoruz. ASB İhracat, İthalat ve Danışmanlık firması olarak diyebilirim, evet.
Çok teşekkürler. Peki ASB İhracat, İthalat ve Danışmanlık Şirketi tam olarak ne yapıyor? Bize biraz daha açar mısınız? Tamam, ben biliyorum, ben Aykut Bey'i tanıyorum evet, ama bir izleyicilerimiz de öğrensin genel olarak nedir, neler yapıyordur diye.
Gayet tabii, gayet. 2016 yılından beri ASB İhracat ve İthalat Danışmanlık firmamız danışmanlık hizmetleri veriyor ve aynı zamanda bir ihracatçı konumunda. Firmamız danışmanlık hizmetlerinin yanı sıra ihracatçı firmaların ihracatlarını geliştirmekle kalmayıp aynı zamanda hiç ihracat yapmamış firmalara da yol haritası çıkarabiliyor. İhracat yol haritası çıkarabiliyor diyebilirim.
Çok güzel, çok güzel. Peki bunun üzerine de şunu yapayım. Şimdi öncelikle bir firma olarak, yani ASB olarak hangi sektörde ya da hangi pazarlarda ihracat hizmetlerinizi sunuyorsunuz?
Evet.
Biraz da ona değinelim.
İhracatçı olarak ambalaj sektöründe, oluklu mukavva sektöründe ihracatçı konumundayız.
Evet.
Pazar danışmanlık grubunda ise ihracat yapmamış firmalara ihracat desteği veriyoruz.
Evet.
Aynı zamanda dediğim gibi ihracat yol haritası çıkarıp ihracatlarımızı danışanlarımızla birlikte geliştiriyoruz ve bir üst seviyeye taşıyoruz. Bizim burada sektörel bazda çalıştığımız firmalar ve ülkeler ağırlıklı olarak Körfez ülkeleri ve Balkan ülkeleri diyebilirim.
Evet.
Avrupa'da İngiltere ve Almanya'da geçen yıl hacmi sayılır bir şekilde ihracatımız oldu diyebilirim aslında.
Ah, çok güzel. Evet, Avrupa'da o ayaktan açılmış aslında.
Evet,
Peki madem böyle açılmışken ASB, o zaman ASB'nin ihracatının gelecekteki bir hedefleri, projeleri, bunlardan da biraz bahsedebilir miyiz?
tabii. 2024 yılındaki hedefimiz şirket olarak biz ihracatın kesinlikle bir standartının olduğunu düşünüyoruz firma olarak.
Evet.
İhracatçı olduğumuz, ihracatını gerçekleştirdiğimiz, firma olarak gerçekleştirdiğimiz ülkelerde, müşterilerde zaman zaman Palet standardına kadar profesyonelce davranıp müşterilerimize bir standartta yol gösteriyoruz aslında. Çok büyük ihracatçı firmalarımız var Türkiye'de. Fakat şunu söyleyebilirim. İhracat, ben bir üretim yapıyorum ve bu üretimin sonunda da işte ihracat yapıyorum şeklinde olmuyor maalesef.
Evet.
Gerçekten profesyonel bir süreç. Bunu profesyonel bir ekipten destek almadan yapmak çok sağlıklı ve sürdürülebilir olmuyor. Öyle diyebilirim aslında.
Evet, çok güzel. İşte o noktada da zaten sizler böyle danışmanlık, evet, danışmanlık, yeni yola çıkanlar ona göre danışmanlık için de ASB'nin kapısını çalabilirsiniz.
Evet, şirket olarak destek verebiliyoruz. Doğru.
Peki şirket olarak ihracat danışmanlığı kısmında az önce söylediniz ama ihracatçı şirketlerle nasıl bir yol haritası çıkararak ihracat yapılmasını sağlıyorsunuz?
Evet, şöyle yapıyoruz. İhracatçı danışan firmamızı önce ziyaret ediyoruz ve firmamızın üretim kapasitesinden tutun da firmanın çalışan sayısına kadar bir analiz raporu çıkarıyoruz hep beraber. Ve bu raporla birlikte biz firma yetkilileriyle bunu tartışıp hangi sektörde, hangi bütçeyle, hangi yolu izlememiz gerektiğini bir yere varıp konumlaştırıp karar veriyoruz.
Evet.
Bu süreç tamamlandıktan sonra ihracatımız dediğim gibi önümüzde belki bir 6 ay, 1 yıllık bir süreç içerisinde aktif olarak mevcut ihracat ya da hiç olmamış ihracatlarla birlikte firmaya değer katıyoruz.
Evet, gayet güzel şeyler, güzel. Yani çalışmalar tabii ki ön hazırlıklar vesairelerle gayet güzel.
Kesinlikle.
Peki ihracat yapmak üretici firmalara ne gibi katkılar sağlar? Yani ya da daha doğrusu yeni bulunan bir müşteri ile ilk defa ihracat yapacaksınız. Nasıl, bu süreçlerin nasıl ilerlemesi lazım? Aslında o az önce dediniz ya, yola yeni çıkacak olanlara da danışmanlık. Evet, biz ihracat yapıyoruz, çalıştığımız alanlar belli ama bir taraftan da yeni yapacak olanlara da ihracat için danışmanlık hizmeti de veriyoruz. Bu daha güzel bir şey ve nasıl bir süreç, ne gibi yollar izleniyor, ne yapıyorsunuz yani?
Doğru.
Ya da bu süreçte nasıl yönetilmesi gerekiyor?
Evet. Yani şöyle düşünüyoruz. Şöyle bir projemiz var. Şöyle bir planlama standardımız var aslında şirket olarak. Biz yeni bir ihracatçı firmayla çalıştığımız zaman burada şeffaflığa çok önem veriyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle karşı tarafa bir standardımız olduğunu ve bu standart çerçevesinde çok kolay olmayacak şekilde sapma olmadığını gösteriyoruz. Hal böyle olunca standart çerçevesinde ilerleyince bu sefer yaptığımız işte sürdürülebilir oluyor nihayetinde. Önerim ne olur? İhracatla ilgili derseniz de şunu diyebilirim. Firmalarımız, çok değerli firmalarımız var ihracat yapan. Ama standart konusunda yeni, özellikle sektöre yeni girmiş ya da sektörde hiç ihracat tecrübesi olmayan firmaların kesinlikle profesyonel destek alması kanaatindeyim.
Çok güzel. Peki bu yeni yola çıkacak olan insanların ya da firmaların size ulaşacakları bir yer var mı? Danışmanlık hizmeti için verdiğiniz.
Evet, yani e-mail adresimizi paylaşabilirim.
Tabii, tabii hemen alt yazı olarak da verelim.
info@asbexport.com E-mailinden bütün şirket çalışanlarımıza, şirketimize ulaşabilirler.
Çok güzel.
Kurumsal e-mailimizdir.
Tamam, çok güzel. Muhtemelen şu anda rejimiz şöyle altyazıda mail adresini veriyor. Oradan da Aykut Bey'e, ekibine, onlara ulaşabilirsiniz.
Evet.
Yeni yola çıkacaklara yardımcı oluyor kendileri danışmanlık vererek. Bu arada tabii ki de Adalet TV ve Gebze TV'ye abone olmayı, takip etmeyi unutmuyorsunuz. Aynı zamanda Ayfer'in Günlüğü etiketiyle de bizlere sorularınızı, görüşlerinizi, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Belki de izleyenler arasında şu anda yeni bir ihracata, ben de bu işi yapmak istiyorum, ben de buraya girmek istiyorum diyenler de olabilir sonuçta. Bu önemli bir hem sektör, hem alan, hem yer, çeşitli birçok yerler de var.
Muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Yani hem pazar anlamında hem de ürün olarak da.
Doğru, doğru.
Peki evet, yenilere söyledik, danışmanlık veriyor ASB dedik. Peki Türkiye'deki sizce ihracatın önemi nedir?
Çok güzel bir soru. Türkiye'de ihracatın önemi, ihracat Türkiye için çok önemli bir kere. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Üretim yapan, üretim yapmak isteyen tüm firmalarımızın kesinlikle ihracat kısmını geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir firmanın ihracat yapması o firmaya iç pazarda rekabet sağlayacağı gibi ürün kalitesinden tutun personel istihdamına kadar firmanın kurumsallaşmasına kadar geliştirir. İhracat yapmak Türkiye'de çok önemli. Bununla ilgili Ekonomi Bakanlığı'nın, Ticaret Bakanlığı'nın sunmuş olduğu çok güzel destekler var. Değerli ihracatçılarımız var ve bunlar tabii bu desteklerden faydalanıyor ama bu desteklerle ilgili de tabii biraz daha bilgilendirilme yapılmalı diye düşünüyorum ihracatçılarımızın.
Evet, ama bunlarla ilgili de zaten bildiğim kadarıyla zaman zaman çeşitli odalarda ya da ekipler vesaire seminerler falan oluyor diye biliyorum yani.
Kesinlikle var, kesinlikle var ama var dediğim gibi ama yani o prosedür yayınlanıyor ama işte çok takip edilemiyor.
Birçok eğitimler veriliyor, seminerler.
Biraz böyle bunu biraz hafif zorunluluk haline getirmek lazım diye düşünüyorum ki standartlarımız yükselsin.
Hı, tabii tabii. Tabii kesinlikle.
Üretim standartlarımız yükselsin aslında, öyle diyelim.
Kesinlikle. Çünkü ben de zaman zaman biliyorum, böyle duyuyorum, ediyorum, eğitimler vesaire, seminerler bir şeyler oluyor ama tabii ki de belki herkesin yeteri kadar bilgisi olmuyor olabilir.
Evet. Doğru.
İnşallah biz de bu programla birlikte bunları daha çok bilgilendirme yapalım.
İnşallah.
Hem ön ayak olmuş olsun hem Aykut Bey'in tavsiyeleri, söyledikleriyle de bunun önemini anlayalım. Peki, ihracatla ilgili Türkiye'de gelişmesini ya da geliştirilmesini beklediğiniz en önemli kısımlar nelerdir? Yani bu ürün bazlı da olabilir ya da sizce nedir? Onun üzerinden de ilerleyebiliriz.
İhracatta denetimin artırılması gerektiğine inanıyorum. Firma olarak inanıyoruz diyelim. Onun dışında da kesinlikle ve kesinlikle profesyonel destek alınabilir ihracatla ilgili.
Yani siz örnek vermek gerekirse ASB İhracat, İthalat ve Danışmanlık Şirketi'nden bir destek aldığınızda ihracat desteği, bunu Ekonomi Bakanlığı aynı zamanda fonlayabiliyor.
Hı hı. Hı, evet.
Bu da aslında bir baktığınız zaman bir teşvik nihayetinde.
Evet.
Tabii yine söylüyorum, yani kurumlarımızın, bazı kurumlarımız, bazı ihracat yapmak isteyen üreticilerimiz bu konu hakkında çok bilgi sahibi değiller. Haliyle aslında bunlara biraz daha dediğim gibi aydınlatılması lazım. Bu konuda şeffaf olmamız lazım. İhracat bizim gelecekte çok ihtiyaç duyacağımız bir pazar ve çok ihtiyaç duyacağımız bir meta diyebilirim aslında.
Evet. Peki az önce şeyden bahsettiniz, böyle işte biz oluklu mukavva yapıyoruz ya da palet falan düşünüyoruz.
Evet.
Bunlardan farklı da var mı? Başka sektörlere falan da girmeyi düşünüyor musunuz? Yani daha doğrusu ürün olarak. Sektör demeyeyim de başka ürünler de olabilir mi?
Yani ürün bazında dediğim gibi biz sanayi üretiminde sanayide üretici firmalara ağırlık vermek istiyoruz.
Ya da nedir yani?
Burada üretici firmalarımızın hiç ihracat yapmamış da olabilir.
Evet.
İhracatını geliştirmek isteyen firmamız da olabilir. Bunlara destek verebileceğimizi biliyoruz. Ama kendi ihracatçı pazarında olduğumuz ambalaj oluklu mukavva sektöründe ise tabii ki ürünleri geliştirmek istiyoruz.
Evet.
Çünkü standartlar, Türkiye standartları her zaman tutmayabiliyor maalesef. Ama dediğim gibi çok yol kat ettik, iyi yere geldik. Türkiye'de artık bir ihracatçı konumunda diyebiliriz. Sadece hani bazı konularda şanssızız. Çünkü coğrafi olarak iyi bölgedeyiz.
Evet.
Yani biz bunu avantaja çevirip gerçekten çok kuvvetli, pazarda aranan ihracatçı olabiliriz.
Çok güzel. Evet. Yani en önemlisi o tabii.
Evet.
Ondan sonra da belki ürün bazlı da olabilir. Peki az önce pazarlardan bahsettik.
Kesinlikle.
Burada sizin daha çok Körfez'de, Balkanlar'da olduğunuz, evet Avrupa pazarı da onlara da giriş yaptığınızı söylediniz.
Avrupa pazarı da var, evet.
Peki sizce bunların hangisi daha nasıl diyeyim, fazla mı diyeyim ya da işte hangisi daha, yani Türkiye ile kıyaslama yaptığımızda hangisine buradan devam edebiliriz diye. Aslında şöyle, sanırım ben şu anda sektöre yeni girecekler için biraz tüyoları falan alayım istiyorum böyle.
Tamam, çok doğru. Güzel bir soru.
Hani hangilerinden neler yapsınlar?
Ben sizi çok net anladım. Ben şöyle bir öneri vermek istiyorum.
<laughs>
Genç ihracatçılara, ihracata başlayacak olan arkadaşlara şöyle bir şey söyleyebilirim.
Evet, evet, evet. Şu anda sizi izliyorlar. Onlara neler söylersiniz?
Evet.
Hangi pazarlara neler yapsınlar?
Eğer üretici konumundaysanız arkadaşlar, üretici konumundaysanız kesinlikle ve kesinlikle ürün kalitesine ve fiyat performans dediğimiz ürün bazlı çalışmaya özen gösteriniz.
Evet, tabii ki.
Burada fiyat performanstan kastım şudur. İyi ürün, doğru fiyat. Eğer bunu sağlayabilirsek Gerçekten hayal değil, Amerika'dan bile çok rahat sipariş alabilirsiniz. Ama burada biz ihracatçı konumunda olduğumuz dönemde çalışmak istediğimiz firmalar genelde lojistik bazda hem müşterimizi korumak hem de maliyetleri düzgün tutturabilmek için daha çok yakın bölgelerle çalışmaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Bulgaristan, Sırbistan, Gürcistan komşu ülkelerimizle çalışıyoruz.
Evet.
Azerbaycan komşu ülkelerimizle çalışıyoruz. Ve buralarda da gerçekten ihracat potansiyeli yüksek diyebilirim aslında.
Evet. Çok güzel, evet. Oralardan başlayarak. Gençler sizin için <laughs> biraz tüyoları önden alıyorum. Ondan sonra zaten detaylar için de hem e-mail atabilirsiniz hem de diğer tüm sorularınızı da sorabilirsiniz. Peki ithalat, ihracat dedik, hani böyle bunları söyledik. Peki bunların hangisi sizce böyle hani danışmanlık kısmı ya da işte Ar-Ge kısmı dedik işte ya da çalışanlar dedik, aslında hepsi bir zincirleme birbiriyle doğru orantılı gibi değil mi? Hani böyle ithalatta, ihracatta işte hem üretim hem bunu dışarıya gönderelim şu ülkeler vesaireler dedik. Biri olmadan diğeri de olmuyor. Az önce lojistik destekten de bahsettiniz. Aslında bir taraftan da uyumlu da çalışılması gerekiyor sanırım böyle durumlarda. Yani
Çok doğru. Çok doğru. Kesinlikle ama şöyle söyleyeyim. Türkiye aslında şu an ithalatçı konumunda. Çok fazla ithal ürünümüz var. Yani ham maddelerimizin neredeyse ürün bazında kullanılan ham maddelerin neredeyse tamamı ithal diyebilirim. Bizim çekirdek üretim, yani gerek tarımda gerek sanayide gerçek üretici olmamız için kesinlikle biz ihracata ağırlık vermek zorundayız. İhracatçı olmak öyle Almanya çok büyük bir ihracatçı. Çünkü gerçekten iyi bir sanayisi var diyebilirim. Dünyanın en büyük ihracatçılarından üretim olarak bakarsak yine sanayi bazında Çin diyebiliriz. Ve bu bahsettiğimiz ülkeler pazarı elinde bulunduran konumdalar şu anda.
evet.
Ama bizim ülkemiz dediğim gibi hani tarım, sanayi ve nüfusumuz çok genç.
Kesinlikle.
85 milyonluk nüfusu, ekonomimiz çok büyük. Biz bunları gerçekten avantaja çevirebiliriz. Eğer bunu yaparsak çok kısa bir sürede belki bir, yani sistemli bir şekilde bahsediyorum.
Evet.
10 yıl içinde Türkiye ekonomik olarak refaha ulaşır ve gerçekten ihracatçı konumuna varabiliriz. İhracatçı değilebilir artık bizim için.
Evet, çok güzel tabii bunları duymak gerçekten güzel şeyler. Hem üretim hem ihracat, bunlar güzel şeyler.
Evet, evet, evet. Şunu da söylemek isterim. Yani
Tabii buyurun.
Ticaret Bakanlığı bu konuda çok tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel destekleri var. İhracat hakkında Exim Bank'tan tutun ihracat kredileri, ihracat teşvikleri, fuarlara katılmak isteyen firmalara teşvikler, işte danışmanlık adı altında firmalardan almak istediğiniz desteklere teşvikler. Gerçekten Ticaret Bakanlığı bu konuda çok ciddi çalışmalar yapmış. Ve gerçekten ihracatı büyütmek artık biraz da bizim elimizde diyebilirim.
Evet, birazcık da tabii kişilerin çalışması belki de evet işlerine asılması o da olabilir.
Evet, kişilerin çalışmasıyla alakalı doğru. Doğru.
Peki ihracatta yeni bulunan bir pazar ve müşteri nasıl yönetilmelidir?
Nasıl yönetilmelidir? İhracatta yeni bulunan bir müşteri Ayfer Hanım, öncelikle bulduğumuz, belirlediğimiz hedef pazarımızdaki bütün çalışma prensibini, o pazara ait firmanın kültürel değerlerini bilmemiz gerekiyor. Burada ne demek istiyorum? Karşıda bulduğumuz müşterimizin vergilendirme sisteminden tutun da
Evet.
o ülkemizden karşı tarafa yapacağımız ihracatlarda oluşabilecek bütün navlun maliyetlerine kadar her şeyi hesap etmeniz gerekiyor. Bizim pazarımızda yeni bulduğunuz müşterinin mevcut tedarikçilerinde bulunup aynı zamanda doğru fiyatlama yapmanız gerekiyor ki müşteriyle sürdürülebilir bir çalışma içine girin.
Evet. Yani tabii hepsinin aslında birbiriyle bağlantısı var. O yüzden de evet hepsi bir kombine edilmeli.
Bağlantısı var tabii, tabii, tabii. Doğru analiz aslında, yani kısaca şunu söyleyebilirim bu konuyla ilgili. Doğru analiz müşteriyle uzun yıllar çalışmanızı sağlar.
Evet. Yani evet.
Doğru analiz yapmamız gerekiyor.
Tabii.
Firmalarını tek önerdiğimiz bu aslında.
Bir de zaten aslında şöyle bir durum da var. Onlarla ne kadar çok doğru yöntemlerle devam edilirse, iyi çalışmalar yapılırsa birbirlerini tanımış oluyorlar.
Kesinlikle.
Bunun da zaten memnuniyet, memnuniyet de yeni ilişkiler ve yeni işlerde birlikte olmalık sağlıyor.
Kesinlikle. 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 Evet. Evet.
Peki Aykut Bey, az önce sürdürülebilir dediniz. Bunun uluslararası ticarette nasıl sağlanır bu sürdürülebilir olmak?
Uluslararası ticarette her firmamızın kendine ait standartları ve normları olmalı. İş normları olmalı. Yani biz bu ay genelde mesela firmalarımızın ekside kaldığı yerlerden en önemli kısım şurası oluyor. Mesela termin sürelerinde problem yaşıyorlar. Örneğin bir sipariş aldıkları zaman işte biz bu malı üretip size 20 günde teslim edebiliriz diye müşteriye beyanat veriliyor. Fakat bu beyanatı hiçbir zaman, genelde hiçbir zaman, doğru demeyeyim, hiçbir zaman doğru olmaz ama genelde uyulamıyor. Neden uyulamıyor? Çünkü yanlış planlama, yanlış üretim süreçleri, çok fazla personelin sirküle olması süreci tabii çıkmaza sokuyor.
Tamam.
Ama profesyonel bir ekipten destek alınırsa burada ya da profesyonel bir çalışanla çalışılırsa süreç emin olun çok daha rahat, karşı tarafı da siz de hızlı bir ticarete çevirebiliyor, öyle diyeyim.
Evet, aslında yormamış oluyor bir bakıma da tabii ki de.
Yormamış oluyor tabii.
Evet, doğru hamlelerle, doğru danışman şirketlerle diyelim o zaman <laughs> ASB de bunu yapıyor.
<laughs> Teşekkürler.
Derken yorulmadan aslında işinizi de kolaylıkla halletmiş oluyorsunuz. Peki biz şimdi bunu söyledim, sürdürülebilirlik. Birkaç tane fotoğraf var. Şimdi rejim evet ekrana getiriyor.
Evet. Evet.
Biraz bunlarla ilgili de konuşmak istiyorum. Nedir, ne değildir, yeni terimler de öğreniyoruz bir taraftan böyle.
Şimdi evet, programın başında söylediğim gibi biz ASB İhracat Ve İthalat Danışmanlık Şirketi olarak oluklu mukavva bizim kendi ihracatçı pozisyonunda bulunduğumuz bir pozisyon.
Evet.
Oluklu mukavvayı biz ihraç ediyoruz, doğru. Üretimde değiliz ama hizmet olarak ihraç ettiğimiz bir üründür.
Hı hı.
Burada mesela bu bizim firmamızın bir ürünü. Biz bunu İngiltere'ye ihraç ediyorduk. Buradaki standardı görüyor musunuz? Yani ürünün görselinin ne kadar düzgün olduğu, ürünün aslında ne kadar güzel paketlendiği, paketlenme sürecinde olduğunu bizzat sahadaki elemanlarımızla bunu kontrol edip süreci böyle yönettiğimizi söyleyebilirim.
Evet.
Başka fotoğraflar da olacaktır sanıyorum ki. Evet, burada ürün etiketinden bahsediyoruz. Ürünün kendine ait bir etiketi var. Karşı taraf bunu gördüğü zaman tamamen ben burada kaç adet ürün almışım, ürünün spekleri nedir, ölçüleri nedir, hangi firmadan gelmiştir, işte gibi bilgileri vererek burada müşterimize kolaylık sağlıyoruz.
Evet.
Bunlar aslında ihracatın standartları olmalı. Bunu tüm firmalarımız yerine getirmeli. Yani şimdi bakın şöyle söyleyeyim ben size. Burada bir ürün var ve bir ürün üzerindeki etiketten bahsediyoruz. Konuştuğumuz şey bu. Ama bir konteynera 20 palet, 30 palet attığımız, 40 palet attığımız zamanlar oluyor.
Evet. Tabii.
Şimdi bir üründe etiket var, diğer üründe etiket yok. Olduğu zaman o zaman bahsettiğim standartlar bunlar aslında.
Evet.
Doğru standartı yakalamamış oluyoruz.
Evet. Aslında çok basit şeyler ama bir taraftan da yapılmıyor.
Çok basit, çok basit ama ilgi isteyen ama bunlar gerçekten değerli şeyler.
Evet.
Bu sizin aslında ne kadar profesyonel olduğunuzu gösterir. Bu çok önemli. Bunu sürdürülebilir yaparsanız bütün sistemleriniz ihracatta işliyor.
Evet. Zaten tercih edilme nedenleri ve evet, diğerleri burada da yine.
Öyle söyleyeyim. Evet, evet, evet. Burada evet etiketten sonra shrink dediğimiz bir paketleme. Ürün paketlenmiş. Ya bakın yine şunu söylüyorum. Üründe herhangi bir kayma, bozulma, ne kadar düzgün olduğunu farkındasınız değil mi? Yani önemli olan bu zaten. Bu standardı sağladığımız zaman karşı tarafla ikinci bir diyaloğa girmiyorsunuz.
Evet.
Yeni siparişlere dönüyor işler.
Tabii ki de yeni ürünler, yeni pazarlar, yeni, evet, her şey yeni yeni oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Evet. Başka fotoğrafımız var mı? Rejimize hemen soruyoruz. Bakıyoruz. Ha, evet, burada da sanırım yükleme süreci.
Yine yüklenme aşamasında, yükleme sürecine geçiyoruz.
Evet.
Burada dediğim gibi ürünlerin yüklenmesi, ürünlerin paketlenmesi, ürünlerin etiketlenmesi. Bunu hani oluklu mukavva olarak düşünmeyin. Ben yine sanayide üretici firmalarımıza da aynı dersleri veriyoruz. Biz firmalarımızda danışmanlık hizmeti verirken biz bu işleri yapıyoruz değil. Biz orada bunların aslında eğitimini de veriyoruz bir yandan personele.
Evet. Evet.
Yani burada ben ihracatçı personel değilim. Arkadaşım ihracatçı personel bakış açısı yanlış.
Evet.
Bu üretim firmasında hep birlikte çalışıyoruz. İhracat firmamız için çok önemli. O yüzden hepimiz o üretimin Ambalajını yapan arkadaş da bunun bilincinde olmalı.
Tabii.
Yani vermek istediğim mesaj bu aslında. ASB İhracat ve İthalat Danışmanlık Şirketi şirketlere bu vizyonu kazandırıyor diyebilirim. Yani üretimde çalışan, ya beni çok bilmiyorum abi ben ihracat kısmını. Evet bilmeyebilirsin ama işimizi ne kadar düzgün yaptığımızı göstereceğiz ki karşı taraf bunu olumlu görüp bizimle devam etsin, süreci arttırsın, büyütsün gibi.
Kesinlikle, evet.
Evet, burada da yüklenme aşaması finalize oluyor artık iş. Böyle bir 20 palet, 30 palet atıyoruz. Ürünün hacmine göre değişiyor. Karşı tarafta ürünleri aldığı zaman dediğim gibi ikinci bir diyalog sizinle girmiyor artık.
Evet.
Artık teşekkürler. İşte yeni sipariş nasıl olur? İşte yani bir memnuniyetsizlik duymadığı zaman haliyle takdir ederseniz siz de bu yani neden değiştirmek istiyorsunuz ki tedarikçinizi?
Tabii ki de. Kesinlikle, kesinlikle.
Şunu da söylemek istiyorum. Tedarikçi mesela Avrupa'da, Türkiye'de çok fazla Avrupa'da, Orta Doğu'da, Körfez'de, Balkan ülkelerinde birçok yere ihracat yapan firmalarımız var. Ama mesela tedarikçi değiştirmek istemeyen ya da değiştirmek ya da yeni bir müşteri bulduğunuzda ya Türkiye'den biriyle çalışıyor musunuz? Evet çalışıyoruz. Müşteri bunu çok kolay değiştirmek istemiyor. Ne zamanki şikayetleri var, ne zamanki işte bak az önce bahsettiğim ürün etiketi yok, ürün eksik, ürün işte bozuk. Yani müşteri aslında şunu istiyor. Avrupa'daki profesyonel standart bakış açısı şu. Ya ben bu ürünün fiyatını seninle belirledim. Ben ödemesini yaptım ve karşılığında ben hizmetimin karşılığını almak istiyorum.
Alamadım. Evet.
Haklı olarak.
Çok çok haklılar tabii ki de yani.
Evet yani bunu alamayınca da bu sefer yeni bir tedarikçi arayış içine giriyor haliyle. Yani Ayfer Hanım yapıyor bu işi ama işte Ahmet Bey de var. Biz bununla da mı yapsak acaba'ya dönüyor iş. Bu sefer siz müşterinizi kaybetmiş oluyorsunuz.
Tabii aslında ekip çalışması. Ekip ne kadar iyiyse, ekibin ne kadar güzel yapıyorsa o da kazandırıyor.
Tabii. Tabii. Ben şunu hep söylüyorum. Eğitimlerde gerçekten Ayfer Hanım hep şunu söylüyorum. Yaptığımız işin bilincinde olmamız lazım. Yaptığımız her ne olursa olsun yaptığımız iş bilinçli olmalı. Ya ben bu ürünü gönderirim etiketsiz. Karşı taraf buna ne diyecek? Problem çıkacak. O zaman ben bunu doğru yapmam lazım. Bunu empoze ediyoruz aslında. Öyle değil.
Sorumluluk tabii bir de bunlar. Bunlar ne kadar güzel olursa ekibinle birlikte düzenli, düzgün yaparsan da o kadar seninle böylelikle de kazan kazan durumu oluyor <laughs> daha yeni yollarda.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu çok önemli. Çok önemli. Evet. Evet.
Peki Aykut Bey, bir şey daha sormak istiyorum.
Lütfen.
İhracatta ödeme yöntemleri nedir? Ya da riskleri neler olabilir? Evet, az önce dediniz ki hani işte tamam bir ürün anlaşıldı, parayı verdi ama güzel ürün bekliyor.
Evet.
Eğer attıysan devam ediyorsun. Ekip yoksa her şey kötüyse zaten o her şey bitti.
Yani aslında ödeme yöntemleri şöyle Ayfer Hanım.
Evet.
Orada şunu yapıyoruz biz.
Biraz onlardan da bahsedelim.
Mesela Afrika ülkelerinde Ticaret Bakanlığı'nın da ihracatçıları uyardığı mailler, konferanslar, hatta sözlü uyarılar bile rast geldi mi diyebilirim. Burada şeyi söylüyorlar, yani Afrika ülkelerinde çok fazla dolandırıcılık olabiliyor. Ödeme yöntemlerinde belirli, ihracatta belirli çalışma prensipleri var. İşte belirli teknik terimler kullanılıyor. Mesela export çalışma, DAP çalışma, Efendim FOB çalışma, birçok çalışma yöntemi var. Sizin bu müşteriyle anlaşmanızda yaptığınız kontratla alakalı bir durum. Ama dediğim gibi ihracat gerçekten derya deniz. Çok ucu açık bir pazar, ucu açık bir sistem ama burada eğitim almadan ihracat yapmak çok kolay gibi görünebilir dışarıdan.
Evet.
Ama aslında süreç öyle ilerlemiyor.
Bu değil, evet.
Öyle ilerlemiyor. Dediğim gibi ihracatta ödeme yöntemleri çok önemlidir. Çünkü çok fazla bununla ilgili ileride sorun yaşayabilirsiniz. Çalıştığınız gümrükçüden tutun, çalıştığınız lojistik firmasına kadar, hazırladığınız proforma kağıdına kadar her şey aslında bir düzen içinde olmalı.
Evet.
Aksi halde yani dediğim gibi müşteriden ikinci bir olumsuz feedback'te çalışmanız sonlanır.
Evet, evet, o yüzden yani evet, o yüzden iyi ekip, iyi işler, düzenli, güzel yapmak aslında öyle sevmek, güzel yapmak, düzenli yapmak, ondan sonra bunlar da güzel şeyler getiriyor.
Öyle diyebilirim. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet.
Zaten win-win oluyor arkadaşlar, <laughs> izleyenler. Çok teşekkür ediyorum Aykut Bey.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Gerçekten bu şansı verdiğiniz için teşekkür ederim. Burada kendimizi anlattık, firmamızı anlattık. İhracatın ne kadar değerli olduğundan bahsettik. Ülkemiz için öneminden bahsettik. Ama finalde şunu söylemek istiyorum. Biz gerçekten iyi bir ihracat ülkesi olabiliriz. Sadece bunun için yani yaptığımız işin bilinçli olduğunu anlamamız lazım. Ne yapıyorsak. Ürün kalitesine değer vermemiz lazım. İnsana değer vermemiz lazım. ASB İhracat ve İthalat Danışmanlık olarak bunları söyleyebilirim. Bu kadar.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ben de herkese çok teşekkür ediyorum izleyenlere. Bu arada e-mail adresini tekrardan altyazı geçelim. Aykut Bey'e ulaşmak isteyenler danışmanlık için şu anda altyazıda geçiyor olması lazım.
Evet. info@asbexport.com e-mail ile bizim firmamıza ulaşabilirler. Firmamızın kurumsal e-mailidir Ayfer Hanım.
Evet.
Bu e-mailden bütün sorularını, ilgili taleplerini bizimle paylaşabilirler.
Oradan. Evet.
Kesinlikle çözüm odaklıyız. Kesinlikle gelebilecek her talepte çözüm bulamadığımız yerde önerimiz olur. Yardımcı oluruz diyebilirim.
Teşekkür ederim o zaman. Tekrardan teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Biz konuştukça tekrar konuşuyoruz. Söyledikçe tekrar çok teşekkür ediyorum herkese. O zaman Ayfer'in Günlüğü'nde sayfamızı bu akşamlık sonlandırıyoruz. Yeni bir sayfada görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.